Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle markalardan gelmeyen, kendim bireysel <laughs> olarak paraya kıyıp aldığım ürünlerimi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz ve ürünler hakkında siz de fikir sahibi olabilirsiniz bu videomla. Bazılarını kullanmadım ama kullanan arkadaşlarımdan aldığım tavsiyelere göre ben de o ürünü aldım. Denedikten sonra tekrar sizlerle paylaşırım. Şimdi ürünlere geçelim. İlk olarak Selective'in bu keratin maskesini aldım saçlarım için. Bu maskeyi arkadaşlar bir kere kullandım. İnanılmaz, muhteşem bir etkisi var arkadaşlar. Tavsiye ederim yıpranmış saçlarınız için. Daha sonra bu Nascita'nın kirpiklerini aldım. Ben kirpik takmayı çok seviyorum özel günlerde. Bu kirpikler böyle kocaman <laughs> kocaman yapıyor kirpiklerinizi. Çok tavsiye edebileceğim bir ürün. Zaten daha önceden kullanmıştım ama tekrar görünce almak istedim. Ardından ben yine Nascita'nın makyaj süngerlerini kullanıyordum. Ama bu makyaj süngerini <laughs> indirimde görünce almak istedim. Eclipse'in bir süngeri böyle kadife gibi duruyor. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Denedikten sonra tekrar sizlerle paylaşırım. Ardından Pastel'in bu allığına geldim. Bu allık 303 numaralı bir allığı. Görüntüsü çok güzel. Ben bir arkadaşımda görmüştüm. Onun tavsiyesiyle tekrar almak istedim. Arkadaşlar muhteşem. <laughs> Tavsiye ederim. Çok güzel rengi var zaten. Beraber bir makyaj videomda deneyebiliriz eğer isterseniz. Ardından Beaulis'ün bu herkesin öve öve bitiremediği bir eyeliner. Bunu denemedim henüz. Deneyeceğim. Yeni aldım çünkü. <laughs> Ama gördüğüm kadarıyla herkes çok memnun. Ben genellikle böyle mat siyah eyelinerları tercih ediyorum. Bunun rengi hakkında çok bir fikre sahip değilim. Videolardan da çok belli olmuyor ama denedikten sonra size paylaşırım. <laughs> Daha sonra ben tam bir maskara aşığıyım. Maskara olmadan benim hiçbir makyajım bitmez. Çok seviyorum maskaraları. Genelde benim çok hızlı bitirebilme gibi bir özelliğim olduğu için uygun fiyatlı maskaraları tercih ediyorum. Farmasi'nin bu Double Lash Extend <laughs> isimli maskarasını yeni aldım. Kutusunu açalım. Ben daha hiç görmedim. Sadece etkisini biliyorum. Böyle çok güzel bir ambalajı var zaten. Tavsiye ederim. <laughs> Tavsiye ederim. Çok güzel ve çok uygun fiyatlı arkadaşlar.
Ardından farmasiden maskara aldıktan sonra farmasiden bir de parfüm seçtim kendim için. Ben parfümleri çok seviyorum. Kokumu da <laughs> sürekli değiştiren bir insanım. Böyle parfüme çok bağlı kalabilen bir insan değilim. Farmasinin bu Madame isimli parfümü <laughs> çok güzel kokuyor arkadaşlar. Oh, tam benim sevdiğim tarzda bir parfüm. Bu kokuya bayılıyorum ve şuradaki deri detayı bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? <laughs> Ambalajı çok güzel. Kokusu da çok güzel. Eğer benim gibi böyle ağır kokulardan hoşlanıyorsanız size tavsiye edebilirim. Ve son olarak makyaj malzemelerinin belli bir süresi var. Benim bir sürü, bir sürü far paletim vardı. Ama kullanmadığım için süreleri <laughs> geçmişti. Ben de kendime yeni bir far paleti aldım onlara atıp. Revolution'ın Now That's What I Call Makeup isimli bu far paleti. Şu arkasından göstereyim. Bir sürü rengi var içinde ve arkadaşlar pigmentasyonu efsane. <laughs> Böyle gösterebilirim. Bununla bir sürü makyaj yapmayı düşünüyorum ve zaten küçük olduğu için içindeki farlar bana kısa süre dayanacağını söyleyebilirim. Benim markalardan gelmeyen, <laughs> kendi bireysel olarak yaptığım, paraya kıydığım alışverişim bu kadardı. Artık tüketime biraz karşı olduğum için sadece ihtiyacım olan şeyleri alıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapın, böyle daha güzel. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.